Evet arkadaşlar, hepinize selamlar. Bugün artık yaylarımızı değiştiriyoruz. Bunları preslettik dört santim. Şimdi bunlar takılacak. Muayeneden geçtikten sonra artık aksesuar işlemlerine başlıyoruz. Yayla başladık. Önce kafasını, önleri dört santim yere indiriyoruz. Arkalara bir şey yapmıyoruz şimdi. Arkalar bu şekilde kalacak. Önleri dört santim aşağı indiriyoruz. Evet arkadaşlar, sonunda önlerimizi bastık, yaylarımızı taktırdık. Ve son durum bu şekilde oldu. Önler beş santim indi. Arkalar aynı kaldı. Şöyle yandan da çekeyim. Ben biraz daha inmesini bekliyordum ama yani bu bile yolda giderken şu ek her yere sürtüyor. O yüzden bence bu yeterli şimdilik. İleride belki M T Coilover var Ankara'da, biliyorsunuz Mesut Toprak. Bu araçlarda coilover yapan tek kişi diyeyim. İstanbul'da çoğu yere sordum. Başaran'a sordum, yapmıyor. Namiş'ten sordum, yapmıyor. Bir tek Şakir İş'ten yapıyordu. Bir de M T Coil yapıyordu Mesut Toprak. İleride Mesut Toprak'tan bir coil yaptırabiliriz belki. Şimdilik bu yeterli gibi oldu. Ek gördüğünüz gibi yani yere iki üç parmak var yere değmesine ekin. Yeni yaylarımız da orada. Bu şekilde oldu. Güzel oldu. Biraz bu şekilde kullanmaya devam edeceğiz. Ondan sonra buradan hostüfümüz. Artık bu aracı yirmi dokuz Ekim, yirmi dokuz pardon yirmi dokuz Ekim diyorum. Mayıs'ta bir Çekmeköy fuarı var. Ee, o fuara ben de katılıyorum bu araçla. O zamana kadar bu aracın kaporta boyasını yaptıracağım. Ve birçok şeyini de yaptıracağım. Ondan sonra Çekmeköy fuarına katılacağım ben de. Tarihini tam hatırlamıyorum. yirmi dokuz Mayıs mıydı, yirmi üç Mayıs mıydı, yirmi beş Mayıs mıydı tam hatırlayamıyorum. O tarihlerde bir Çekmeköy fuarı var. Nerede olacağı şu anda belli değil. Belli olduğunda ben size buradan duyurusunu yaparım. Bu araçla ben de oradayım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere bir sonraki videolarda. Hoşça kalın.